Kızım, biri geldi. Bunu sana verecekmiş.
Aa, kimdenmiş?
Bilmem, söylemedi.
Bunu giy ve aşağı in.
Tamam anne, sağ ol.
Mete mi?
Hı hı.
<laughs> Ay, ne düşünceli çocuk.
Şeyma Hanım.
Müzik mi olsa? Müzik mi olsa?
Mete mi gelse? Mete. Mete inanmıyorum sana.
Seni kırdıysam özür dilerim. Niyetim o değildi. Ben aslında...
Hala inanamıyorum Mete ya. Of, gerçekten şiir gibi bir gece.
<laughs> İlham sen olunca şiir yazmak da kolay oluyor.
Bu arada bu sabahki tavrım için çok özür dilerim. Ben normalde kıskanç biri değilim ama sana gerçekten çok bağlandım. Seni kaybetmek istemiyorum.
Kaybetmeyeceksin ki zaten.
Konuştun mu Öykü'yle?
Yok. İşe gittim bugün. Birikmişler vardı, onları hallettim. Sen ne yaptın?
Hiç, ben de işten kovuldum. <laughs> Helal.
Nasıl oldu ya? Niye? Neden?
Boş ver, önemli değil. Ama güzel bir haberim var. Yeni iş buldum.
Yok artık. Hızlı yaşa dedikleri bu olsa gerek.
Hem de dahası da var. Yeni patronum kim?
Ben değilimdir umarım. Lütfen bizim şirkette çalışmaya başladığını söyleme.
<laughs> Hayır, o kadar da değil. Ama Önem Dinçer'in ta kendisi.
Önem Hanım. Ayaz'ın annesi Önem Hanım.
Aa, Ayaz'ın annesi mi o? Aa, evet, ben de bu sabah yanında gördüğümde Ayaz'ı çok şaşırmıştım. Demek ondan. Ha, bu arada biz Öykü'yle beraber alındık işe.
Öykü'yle beraber.
Hı?
Hıh. Neler olmuş da benim hiç haberim yokmuş ya.
Bu arada yarın da ben seni yemeğe çıkaracağım. Gerçi böyle bir organizasyon ben hayatta yapamam ama yeni işimi kutlamış olursun.
Ha, yalnız bir şeyi daha kutlayacağız. Ali abim, birinci haftamız.
Mete.
Ve Teşekkürler. Bak.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.